Doğayla iç içe kamp alanı. No dokuz kamp alanındayız. Hafta içi olduğu için kimsecikler yok. Burası bize kaldı böyle. Mekan bizim.
Hala.
Mekan bizim.
Vay be.
<laughs> Halacığım taş bulmuş yine.
Çok güzel.
Gel halacığım.
Ördeklere bakar mısınız? Bu arada
Vak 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 vak.
deniz öldüren değil mi?
Aa halacığım. Burada çok güzel mineraller var.
Aha, evet çok güzel.
Bakın.
Ne yaptın?
Hadi gezelim.
Değil mi? Hala evde bir tane de büyük kedi var. Evde büyük.
Büyük kedi de mi var?
Hı hı.
Küçük kedi var, tavşanlar var.
Tabii. Hepsi onların bu arada.
Ördekler var.
Kendileri bakıyor, o ikisi bakıyor. İki tane adam var ya. Bak şu dibe doğru gidelim.
Evet.
Biz sabah babamlarla kahvaltıyı orada yapacağız.
Evet, bakın. Manzara çok güzel.
Aa, kayık var. Binelim mi? Bak ben dedim babama, baba şuraya kurak diye kapmışlar işte.
Kimse yok ki orada.
Aha, çadır görmüyor musun?
Aa evet, çadır var, biri varmış.
Bak orada çadır.
İyi ki hafta içi gelmişiz, bomboş. Ne güzel.
Aa bak burada da böyle sahil gibi bir yer var. Sallanan sandalye var.
Sevdin mi halacığım burasını?
Sevdim. Çok güzel. Nereydi burası? Ee, Kızılcıkhamam. Hı, Kızılcahamam.
<laughs> Kızılcahamam. No dokuz.
Bu arada evet.
No dokuz.
Evet, No dokuzdayız şu anda.
Biz evde yokuz.
Aynen. <laughs>
<laughs> Böyle çok güzel bir göl.
dokuz. Nerede kaldın kıllı domuz?
Doğal göl.
Baksana hep hep şey, hep tüy.
Doğal yaşam. Ördek tüyleri.
Ördekler. Hı.
<laughs>
Gel şuna bakalım mı?
Aa bak ne güzel kayık.
Kayık. Binek mi?
Süslemişler. Buraları kayıklarla falan dekore etmişler değil mi?
Ama binilecek gibi değil baksana. Binilecek gibi değil, kötü.
Hmm, evet. Görüntü güzel.
Gel şuna da bakalım. Şu kayığa da.
Bakalım halacığım şöyle. Gölü bir dolanalım. Gel. Gel halam gel.
Ben babam dedim biz sabah kahvaltımızı yarın burada yapacağız.
Halacığım Kars'taydı.
Hı hı.
Biz yeni kavuştuk ona.
Evet.
Hasret giderdik değil mi?
Hı hı. Bu arada e,
Kars'tan bana güzel taşlar getirmiş halacığım.
evet çok büyük obsidyenler getirdim. E, dükkanına uğradım.
Evet. Harika taşlar getirmiş.
Hediyelik eşya dükkanına.
Aa, burası böyle işte çok güzel.
Hediyelik eşya dükkanına uğradık.
Bakın.
Aldık geldik.
Evet, hediyelik taşlar da getirmiş.
Baksana hala ne kadar çok balık var.
Aa, çok güzel.
Çok çok balık var.
Evet.
Acaba balık da tutabiliyor muyuz burada?
Bilmiyorum. Sahibine sormak lazım. Adamlar şurada yaşıyor ya.
Evet. Evet.
Hem zaten sabah kalkıp işe, yani buraya gelmiyorlar. Kendilerine ait.
Çok güzel değil mi burası?
Hı hı, burada yaşıyorlar.
Ben sevdim. İşte böyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olup videomuza yorum yazmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.